Mobile Legends Türkiye Şampiyonası'nda Fireflux burada tepeyi zorlamaya devam ediyor. Vincere kendisini altlardan kurtarmaya çalışacak. Dördüncü haftanın ikinci gününde birazcık daha hem altı hem üstü ilgilendiren, ligin genelinde bir aslında etki yaratacak mücadele diyebiliriz. İki takıma da şimdiden başarılar dileyelim.
Gitti mi bilmiyorum. Hani böyle net skor olabilecek, şu pozisyon skor diyebilecek bir pozisyon yok. Burada Alien'a bir yavaşlatma geldi. Painkiller'i burada zorlayacak. Alien'ın üstüne bir zereme başarılı değil, altı metre. Çekerse değişebilir ve burada Alien'ı çekiyor. Alien'dan çok amatörce bir hata geldi ve burada da böylelikle beraber ilk kan geliyor.
Yani İlkan burada Vincere'ye gitti ve tebrik etmek lazım. Şu anda bu hatayı iyi şekilde değerlendirdiler. Antimatter için güzel de bir açılış oldu. Birazcık daha zamanı oynamak isteyecekler.
Orada üste dönülmez ama ya.
Aynen. Ve özellikle Kaplumbağa'ya da beş saniye varken bu avantajı da biraz daha pekiştirmeyi tabii ki kovalıyor şu anda Vincere ekibi. Sunshine'a doğru ilerlendi. Aslında burada ufak bir sersemleme olmak istedi ama.
Altı koridor oyuncularına Apex çalınan görüşünü veriyor Sunshine'a. Rosa yakınlaşmaya çalıştı ama arka taraftan çekmeyi başaran Antimatter var.
Kışkırtma. Oo, geçmiş olsun.
Franco'yu etkili kullandı şu dakikaya kadar. İki tane hook attı ve iki hook'la beraber şu anda skoru iki sıfıra getirmeyi başardı. T N Z çok kötü yakalanıyor. Arka tarafta yalnız başına çok büyük hata daha geldi.
Of, hataya bak.
T N Z geri doğru kaçmaya çalışıyor. Burada pençesini attı ama kaçmasına izin vermedi.
Hataya bak.
Burada T N Z hasar yerken Alien yardıma geldi ama T N Z hala üzerinde.
Rosa. Genzi hala yaşıyor.
<laughs> Ölmeden çıkmayı başardı ama Ro, e, Pinker'i uzaklardan yeteneğini etkili kullanarak kaçmaya çalışan T N Z'yi katletti.
Alien! Ne? Ne? Yani Genzi öldü, Asti öldü, hiç alakasız olmaması gereken hamleler, garip garip durumlar. Baskı üst tarafı birazcık daha sayı dezavantajlı bırakabilir.
Oo.
Buraya dikkat etmeleri lazım. Kasuga tek başına, diğer tarafta Alien Proxy'ye devam etmeye çalışırken bu fight'ı kovalaması lazım işte burada. Mantıklı hamleyi Vincere yapmıştı, gittiler Painkiller'in burada üçüncü skorunu verdiler ve yani bir anda Apex'e düşmüşken tekrar bir oyuncu yerde kule alınabilir. Üzerine bir de Lord geliyor otuz saniye.
Yani Vincere güzel bir baskı kurmayı başardı.
Yani çok acayip hatalar bunlar. Çok basit, çok acayip hatalar.
Yani e, Fireflux bence sezonun başından beri ilk <laughs> hatalı oyunu oynadı derken orta koridorda artık bir shutdown alma zamanı gelmişti ve burada almayı başardılar ama Alien burada yakalanan oyuncu oldu.
Woo! Aa.
Antimatter'dan güzel bir hamle. Burada Alien zıplatmayı başardı.
Of!
T N Z pozisyona yaklaşmaya çalışırken Leslie Alien'ın son vuruşunu yapıyor.
Kasuga! Yani Kasuga orada bu arada kurtardı. Neredeyse gidiyordu yine Antimatter. Birebir takaslı. Hiç problem yok. Çünkü kule alınmış durumda. Alt tarafta yine rakibin verdiği bütün kaynaklardan boş çıkmasına sebep oldular. Vincere için gayet net bir oyun. Altın farkı hala yedi yüz ama hatırlatalım. İki tarafta üstünlük kuramıyor. İki tarafta yani riske atmak istemiyor bir şeyleri. Ama yavaş yavaş da Fireflux'ın daha agresife döndüğünü gördüm.
Evet, şu anda da
Biraz gecikti ama geldi agresif oyun.
şu anda orta koridor ittirmeye devam ediyor. Kasuga'nın pozisyonu iyi.
Bir yandan dürtmelere de devam ediyorlar tabii ki. Lordlar olacak, kafam karıştı derken Antimatter burada yanlışlıkla görüş verdi. Işınlanmasını alabilirler derken ışınlanması yok ve Antimatter'dan büyük hata geliyor. Lord öncesinde düşürmeyi başardılar.
Asti hayatta. İşte bu, bu oyuna mal olabilecek bir hata. Bu birazcık daha tecrübeyle beraber.
Hiç gerek yoktu o çalıda niye pusuyorsun?
Yani aynen yapılmaması gereken bir hata. Sert pozisyon oldu. Yine bir sersemletme denemesi var. Burada iki kez sektirdi. Ve yavaş yavaş da orada devam ediyorlar tabii.
Verildi. Bir yandan Ya bence
Gerekli. T N Z'de güçlendirmesinden olunca takıma katılıyor.
Rosa'nın elinde Lunox olsaydı daha farklı bir oyun olabilirdi. Yani ya Gord tamam ne kadar Rosa olursa olsun olmadı gibi.
Ay. İyi aldı Apex'i, iyi aldı Apex'i.
Apex çekmeyi başardı.
Alien rakibin içine getiriyor burada. Antimatter çok kolay skor oldu. Antimatter yine çok kolay skor oldu ve işte bu hamle ikinci kez, ikinci kez Murano Lord'a mal oluyor.
Üst koridor. Backdoor geliyor. Üst koridorun oyun bitebilir şu anda. Acil üste dönmeleri lazım. E bir yandan Paquito ilerlemeye devam derken burada Paquito devam etmeyi tercih etmedi ve base'de oyuncu yok. Belki de kuleye dönse farklı olabilirdi ama Lord'un çıkacağı saniye çok yakın olduğu için burada Kasuga denemedi bile. Böylelikle beraber iyi inhibitörlere dayanmış durumdalar.
Çok iyi hamle.
Paquito bir şeyler deniyor arkada. Dört kişiler şu anda. Burada sersemletmesini gönderdi. Gord kuleye kafasını attı.
Gelmesi lazım artık, gelmesi lazım artık burada havaya savruldu. Asti bir de üzerine sersemletme Rosa'dan çok kolay bir ki. Kasuga girmek isteyecek. Sunshine'ı kovaladığı pozisyonda burada.
Uf.
T N Z sen nereye gidiyorsun, takım arkadaşımı vermem dedi. Bir de üzerine intikam almak istiyorlar. Havadaki isim yere inemeyecek, o isim zaten Kasuga'ydı. Ve Fireflux için çok kolay bir tane inhibitor, iki tane skor. Üzerine yine bir harita baskısı ve oyun yavaş yavaş kapanıyor.
İki kişi bu arada ölüyken burada zorlanırlarsa işler değişir. Şu anda Rosa ultisiyle beraber Painkiller'i geri doğru gönderdi. Burada iyi bir töre almasını sağlamış olabilir bu attığı ulti derken Sunshine kuleye vurmaya devam ederken yüklü hasar aldı.
T N Z
Böyle...
ama hep dürttü işte hani. Oo, bu arada içeride kalındı.
Bu arada Antimatter
Antimatter dikkat etmesi lazım. Apex kovalıyor. Havaya savurdu. Asti üzerine oynamak isteyecek burada.
öldü.
Antimatter yine yakalandı. Bu sıkıntı olabilir.
Öldü.
Warriors güzel bir hasar çıkartmıştı. Sunshine toparlıyor burada Antimatter'ı. Havaya savurmanın ardından bir de eline devam etmek isteyecekler. Arada güzel hasar alan bir isim var. O isim T N Z.
Oo, Sunshine!
Kasuga gelecek. Sunshine ikide ikisini attı. Penker'i de kovalamaya devam ediyor ve Sunshine arka tarafta Kasuga'yı sola doğru iterken oyun yavaş yavaş kapandı gibi.
Evet, kapandı artık, e, bitirişe doğru ilerliyoruz. üç oyuncularını kaybettiler. Sadece Novaria ile beraber Paquito hayatta. Küçük milyon var şu anda Gord'dan güzel bir ulti denemesi. Rosa yüksek hasar yedi ama arada kalan Paquito'nun işini bitiriyorlar. Milyon dalgası yok. Doğmalarına yetişecek ve bu sebepten dolayı hızlı şekilde geri doğru uzaklaşmak istiyorlar.
Apex.
Burada sana pozisyon hazırlayacak kişi o ve Apex'in yokken en fazla şu alttaki inhibitör alırsın, geri çıkarsın diye düşünüyorum.
Evet.
Fireflux geliyor burada. Hemen bir tane sabitleme var. Artık yani Lord'un eritilmesi lazım. on K cana kadar zor indiler. Arka taraftan Kasuga da tekrar burada desteğe geldi. Bu Lord'la beraber de oyunu en azından kapatamasalar da üçüncü inhibitörü almış oluyorlar.
Aslında tamamıyla tamamıyla Antimatter'a çekilmeyip Kasuga'nın arkaya sekmemesini sağlamaları lazım. Bunu yaparlarsa Fireflux hızlanır. Vincere de eğer Apex'in ultine dikkat ederse kazanır diyecektim ama burada Apex yakalandı.
Of! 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 Varies!
Arkaya Sunshine girmeye çalışırken Leslie ile birlikte Asil'in hasarlı birleşince burada Lord'u kazandırmış oldular resmen Vincere'ye.
Şakasın! Şakasın! elli saniye yok.
İşler karışıyor gitarist.
elli saniye yok. Lord alınacak, evrimleşti, gelişti, güçlendi. Bu Lord artık ayrı bir Lord. C N Z denemek istiyor. Geliyor buraya. O da kaybedilirse oyun bir anda gidebilir. Apex yaklaşacak.
Çalabilir.
on beş saniye kaldı sadece. Şu an dikkatli olmaları lazım. İçeriye doğru girdi C N Z ile beraber. Warriors de kaldı. Nasıl kaldı hiç bilmiyorum.
Ata!
Kovalıyor, devam ediyor burada Vincere. Galibiyet için gidiyorlar. Bir oyuncu daha alacaklar. İki oyuncunun canı bir. Rosa ultisini kullandı. Alien kaçmaya çalışırken Warriors düşürdü.
Oo, çok büyük hata.
Base gidiyor. Base gidiyor. Reji, Reji base gidiyor.
Oyunu burada bitirebileceklerini düşündüler ama Lord burada milyonlara dönüyor ve oyunun bitmesini engelliyor. Alien kırk beş saniye boyunca yok. Rosa elli saniye boyunca yok.
Yarıcan.
Kendi üstleri Vincere'nin canları yarı. Orta koridordan ilerleyecekler. Üst koridordan gelen büyük bir Lord var. Güçlendirilmiş Lord.
Pushla midi.
Bu oyun bitebilir.
Midi pushla, savaş devam et, zorla Vincere. Vincere Fireflux'ı yenebilir şu anda.
Orta koridordan devam ederken Antimatter burada T N Z çekti. Ölümsüz alınabilecek mi derken Bryce son vuruşunu yaptı.
Şaka. Şaka.
T N Z düşürdü ve Vincere dediğini yapmış olabilir.
Galibiyet geliyor. Geliyor.
Sunshine burada ulti açabilir derken Sunshine'ın da işini bitiriyor.
Geldi, geldi, geldi.
Ve Vincere Fireflux çeviri devirmeyi başarıyor.
İkinci galibiyetini aldı burada. Ve o isim Fireflux. Herkes yanıldı, seyirci yanıldı, biz yanıldık, onlar yanıldı ama bir kazanan var. Vincere.
doksan dörde altı.